Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve challenge'ımız var arkadaşlar. Challenge'ımız ne biliyor musunuz? Gus ile çift hesaplaşmada üç kere kazanmak, hem de randomlarla. İlk maça başlamadan önce arkadaşlar kanala, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ilk maça hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar yüklemesini bekliyorum. Evet, açıyor şu an. İnternetim inşallah güzel bir şekilde çeker ve bot verdi. Çok güzel. Çok güzel. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Şimdi alıyorum şu yükleri de bizim adam oynamıyor ki ya. Yavaş yavaş. Karl sıkıntıdır. Bizim adam hemen Nani'yi kesti. Çok güzel bir şekilde. Onu da kessen çok iyi olur ha. Güzel. Adamın kilini çaldık valla. Neyse bir şey olmaz. Beleş. Nerede beleş? Oraya yerleş. Yavaş. Şimdi arkadaşlar Barley'in peşinden gideceğim. Neredesin lan? Oo Mortis. Sen bizim yüklerimizi mi çaldın kardeşim? Sen kimsin? Boss'un falan yani yani burada bize oyun oynama. İlk maçımızı süper bir şekilde kazandık. Arkadaşlar. İkinci maçı hiç konuşmadan geçeceğim. Direkt direkt. Gasımız da beş yüz kupa olmuş bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah iki maç daha hemen kazanırız. Eğer iki maç hemen kazanırsak video çok kısa olacağı için bir tane daha challenge koyarım büyük ihtimalle. Şimdi yükledi ve gerçek oyuncu verecek büyük ihtimalle, evet. Yanımıza bul attı. Bence hiç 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 fena değil. Şu, şu üç yük alsak yaşarız. Hemen almaya çalışıyorum şu an. Hoppam, şu bir. Otoları çok hızlı basıyorum. Bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Bizim bunda bu. Bir dakika, orada birisi var. Otismiş. Abo abo. Oy. İyi yaptık da. Ya kaç gün oldu lan senin? Oha oha ya. Yedi yük olmuş adamın ya. Bir de sprey basıyor utanmadan. Biz buradan gidelim. Bul bul hayır ya. Ya Supercell yine bize ajanlarından falan yollamadığından emin misin ya?
Ya öldür beni ya, öldür ya vallahi ya. Arkadaşlar vallahi böyle bir şey yok ya. Ben bizim bu şey değilse, bot değilse bir şey bilmiyorum ya. Neyse hadi ikinci maçı kazanmamız lazım acilen. Yükle oyun, çabuk yükle hadi. Ve yükledi. Güzel. Yanımıza Miko gelmiş. Kötü oynuyorsa o zaman bakın Miko arkadaşlar, kötü oynuyorsanız Miko çok kötü karakter ama iyi oynuyorsanız of, öyle bir şey yok. Bütün karakterleri neredeyse alıyorsunuz. Belki abartı oldu ama bayağı karakter alıyorsunuz. Yani çok iyi oluyor. Ve bizim adam çok kötü oynuyor galiba Miko'yu. Bana öyle geldi. O Max alır iyi oynuyorsa. Güzel. Hiçbir şey yok ama olsun. İnternetimiz zaten mükemmel. Nani bile aldı, helal olsun. Al Frank'i adamsın. Aldın mı? Lan al onu. Allah onu alamasaydın yani. Ölebilirdim kendi kendime, neyse. Altı yük ama beş yük fazla. Brock kaşınma, sen kimsin benim kardeşime dokunuyorsun sen. Hadi galiba olacak. İkinci maçımızı kazanacağız. Bir tane şuradan tutsam olmadı. Bir tane tutturdum. Bir tane daha tutsam kaçtı. Gel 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 gel. Bir dakika. Şimdi şöyle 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 şöyle. Bir tane çaksam şöyle. Bir tane çaksam ama olmuyor ki ya. Ama üstüne basasım var ultiyi de, neyse. Basacağım vallahi, bir şey olmaz. Ben bence bizim Miko'yla bir daha oynarım. Hadi bas, tekrar oynaya bas. Tekrar oynaya bas. Ya hayır, hayır, hayır. Neden hayat? Neden? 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 Peki öyle olsun. Son maça girdik. Bakalım ne olacak.
Yanımıza Surge attı bu arada. Surge attı. Dilim tutuldu, konuşamıyorum ya. Surge attı. Bence hiç fena değil Surge. Bir tane çaktım, bir tane çaktım, bir tane çaktım. Güzel. Şu Lily ile şey çok sıkıntı. Arkadaşlar kesin onlar. Bizim Surge'ün max ölüş şekli. Ya bu maçı nasıl kazanacağım anlamıyorum ya. Neyse kazanırız bir müddet. Bir tane çaksam bir tane. Hayır. Lumi gelme Lumi. Lumi. Hadi Lumi ya git Lumi. Tamam hadi gitti onlar, güzel. Tek çare pusmak. Bizim Surge en azından mal gibi gidip adamlar ölmüyor şu anlık. Ama şu anlık işte. Şu anlık olduğu için direkt sıkıntı edebiliyor. Lumi de sıkıntı yalnız. Bir tane çaksam. Ne oldu anlamadım. Biraz önce dikene takıldım galiba. Diken diyorum zaten şeye. Yoruldum vallahi. Konuşmaktan <laughs> yoruldum arkadaşlar. Şimdi gel bakayım Lumi. Bir tane çakmam lazım. Gittin lan sen. Benim Surge'üme. Adam olacaksınız oğlum. Çok arada kaldım. Çok arada kaldım bak. Hayır. Gelme. Çok iyi. Alırım, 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 alırım. Surge vur. Gerçi vuramazsın oradan ama. Almam lazım benim bunu. Abi hayır ya. Yuh ya ya. Ya hayır. Hayır, üzgün işaret atacağım. Ya Surge ya. Vallahi var ya ya. İnsanı çileden çıkartıyorsun. Neyse. Yeniden son maç. Hadi. Yapabiliriz. Uf, derin bir nefes ve son maça giriyoruz. Hadi bakalım. Yaparız. Biz baba piroyuz. Hadi. Yanımıza Colt geldi. Ah Allah. Tansiyonum çıkacak şimdi ya ya ya. Allah. İnşallah güzel oynuyorsundur Colt ya. Şu geçen maçtaki Miko gelseydi iyiydi. Öyle ya da öyle bir Miko ya da. Allah ya. Gele gele Colt geliyor ya. Ya vallahi ya.
Ya bu nedir arkadaşlar? Ben vallahi böyle bir şey görmedim ömrümde ya. Adam sıfır vurmuş ya. Direkt devam edeceğim. Hiç şeyim vallahi konuşasım yok. Vallahi konuşasım yok. Yanımıza ne attı? Primo mu? Ha yok. Tik attı. Daha beterini attı. Ay. Daha beterini attı adama bak ya. Neyse. Belki iyi oynuyordur. Kostüm de şekil şukul. İki saat bir iki kutu alamadım ya. Sinirlerim bozuldu geçen maçtan. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yaparız biz hadi. Bizim tik şöyle bir e, kill mil alsa var ya. iki üç tane çok iyi olur da o. Ne diyorsun? Mortis aldı tikle. Reis aksesuarını iyi kullanmayı biliyor galiba. Şimdi arkadaşlar bizim tik nerede göremiyorum. İnternet zaten o kadar çok kasıyor ki yani artık yürüyemiyorum ya. O kadar konuşamadım valla. Neyse bizim tike yardım gidelim. Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Abo. Bittik. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 ulti, ulti, ulti. Hayır, hayır, hayır arkadaşlar. Hayır. Son maçtan gidemem. Son maçtan gitmez. Olmaz. Ah. Ben oynayacağım lan. Tekrar oynayacağım lan tikle. Hadi lan. Burada bot gelirse saymayacağım arkadaşlar. Çünkü bir kere bot geldi zaten saydık. Yeter. Güzel, tamam, bot gelmedi de. İnşallah kazanırız ya. Hadi ya. Artık psikolojim bozulacak bu oyundan yani. Hemen otolara basa basa kutularımızı alacağız. Bas bas bas. Hadi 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 hadi. Süper üç yük başladık oyun. Geldi başımın belası. Ha tamam, gitti gitti, baz atladı. Bir tane çaksam ah be. Bizim tikte valla çok iyi oynuyor. Helal olsun adama. Peki şeye vursak. Aa Edgar gitmiş buradan. Tamam iyi iyi. İyi olur. Oy tam gideceği yeri çok güzel. İnce gördüm.
Bizim Tik ne yapıyor? Ölmesin bak. Tik bayağı iyi oynuyor ve arkadaşlar ölürse ölerse ölürse yani çok kötü olur. Şu Primo'yu kessek var ya çok iyi olur aslında da. Hadi. Tik'in kafası öldüremedi. Koş Tik koş. Abo arkadaş doğdu. İyi Angelo'ymuş arkadaş, bir şey yapamaz. Ee Angelo he ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Adama aa yürüyemiyorum. Abi. Ben elimden geleni yaptım. Tike bak. Tike bak. Adamsın. Adamsın sen. Sen adamın dibisin Tik. Hadi tekrar oynaya bas. Ne olur. Ne olur hadi. Gitti. Son maçtan gidemeyiz hadi ya. Kaçtır son maçtayız arkadaşlar. Allah sayan olduysa yorumlara yazsın. Çünkü yani artık ben kafa gitti bende. Konuşamıyorum artık. Hadi hadi hadi. Leon geldi. Çok güzel. Çok güzel. Leon geldi. İşte bu. Bizim Leon ona gidiyorsa ben yukarıdakine gideceğim. Vurdum. Bir tane çaktım, onu aldım. Abo çok sıkıntı. Bak. Altı yüklü mü? Aa bitti. Bizim mu? Leon bitti yani. Bittim. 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 Belki bitmeyiz. Hadi. Allah arkadaşlar bazen videoda olduğumu unutuyorum. O kadar psikolojim bozuldu artık. Vurma lan. Öleceğiz belli ya, belli ya. Yine son maçtan gittik. Allah on beş dakika olacak video ya. Hadi. Yapmam lazım hadi. Olacak arkadaşlar. Şimdi ne geldi yanımıza? Shelly. İyi bence. İyi oynuyorsa alırız. İyi oynuyorsa alırız. Maçta da üç dört tane şey var. Şehit var. İnternet. İnternet çok sıkıntı. Neyse. Biz yaparız. İnternet kötü olsa da yapacağız biz.
Çok sıkıntı. Bu şey. O şu yüz canı var. Kesebilir miyim? Ucundan kaçtı ya. Bu adamlar da bulaşmak. Ah, dur, azıcık canı kaldı. Azıcık canı kaldı. O işte bu. İşte bu çok güzel. Çok güzel. Galiba sonunda olacak, bitecek. Hadi hadi. Hadi bir tane çaksam. Bir tane de. Abi hayır. Abi hayır. Ulti atma, ulti atma. Hayır. Bizim şeyler orada bence ölür. Tahmin etmiştim. Şimdi şuradan vursam on yüklü şey mi ne? Ne? on yüklü şey ne? O ne abi, ne ara yaptın? Daha dört takım yaşıyor. dört takım. Allah Allah. Böyle bir şey görmedim ya. Ne olacak vallahi bu maçın sonu. üç maç kazanacaktım alt tarafı ya. dört yüz kupalarda bir şeydik. on altı dakikadır kazanamıyoruz üç maçı. Nasıl olacak bilmiyorum vallahi ya. Bir de palyaço atıyor adama bak ya. üç takım kaldı hadi. Bir takım daha ölsün. Bir takım daha ölsün hadi. Ama o takım biz olmayalım. Bir tane vursam. İşte bu. Sonunda. Sonunda yaptık arkadaşlar. Allah alkışlayacağım kendimi Allah ya. Sonunda. Allah. Oh. Sonunda ya. Zaten bunu alma imkanımız yok ama bir deneyelim arkadaşlar. Şimdi vur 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 hadi. Tamam. Arkadaşlar bitti. Sonunda yaptık. İşte bu. Arkadaşlar direkt kapanış yapacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.